Saffat suresi 60. Şüphesiz bu asıl büyük kurtuluş ve mutluluğun ta kendisidir. Ahiret için Cenab-ı Allah diyor. Şüphesiz bu asıl büyük kurtuluş ve mutluluğun ta kendisidir. Cennet. Ama dünyaya bakan yönüyle İttihat-ı İslam, İslam'ın hakimiyeti olarak bakarız. Büyük kurtuluş ve mutluluk, değil mi? Mehdi'nin çıkışı, İsa Mesih'in inişi.
İnşallah. İnşallah.
Zaten Ebced'i de 2023 tarihini veriyor.
Maşallah.
O çok manidar zaten.
Evet.
Bak şüphesiz bu asıl büyük kurtuluş ve mutluluğun ta kendisidir. Ebced'i 2023. Ancak muhlis olan Allah'ın kulları başka. Muhlis ne demek? İhlaslı. Halis muhlis deriz. Halis yani ihlas sahibi, muhlis. İşte onlar için bilinen bir rızık vardır. Çeşitli meyveler, onlar ikram görenlerdir. Nimetlere donatılmış naim cennetlerinde birbirlerine karşı tahtlar üzerine otururlar. Karşılıklı. Kaynaktan doldurulmuş kadehler çevrelerinde dolaşır. Yani sürekli garson gibi geziyor orada. Gılmanlar, huriler, vildanlar. Bembeyaz içenlere lezzet veren bir içki. Bu özel bir cennet içkisi. Rengi beyaz, çok lezzetli. Cennete tadacağız inşallah Allah nasip ederse. Onda ne bir gaile vardır ne de kendinden geçip akılları çelinir. Yani şarap gibi, alkol gibi kafayı karıştıran, rahatsız eden içkiler değil bunlar. İnsanın kafası dinç kalıyor, bozulmuyor. Ve yanlarında bakışlarını yalnızca eşlerine çevirmiş iri gözlü kadınlar vardır. Hanımlar. Nasıl yapıyorlar? Sadece eşlerine bakıyor. Başkasına ait değil. Sadece ondan etkileniyor. Sanki onlar saklı bir yumurta gibi çarpıcı ve pürüzsüz. Yani son derece düzgün, beyaz, oval hatları olan hoş, güzel kadınlar.